iki yüz altı lira hesabınızda, iki yüz kırk dokuz lira hesabınızda, üç yüz doksan sekiz lira hesabınızda, yüz seksen lira hesabınızda. Günden güne katlayan bir pasif kazanç istiyorsan bugün hemen adresin YouTube. Diğer videolar gibi sahte izlenme peşinde değilim. Bugün sana belki de en çok kazanacağın yöntemi anlatacağım. Eğer bir cep telefonun ya da bilgisayarın varsa hemen anlattıklarımı uygulamaya başla ve videomu beğendiysen kanalıma abone olup bildirimlerini açmayı unutma. Merhaba dostlar, bugün gün yüzü görmüş ama satış stratejisi verilmemiş bir yöntemle aranızdayım. Sadece YouTube'a video atmak için video yapmadığımdan ötürü yine kaliteli bir içerikle affınıza sığınarak zamanınızı biraz çalacağım. Siz de insanların akşam evde menemen yemiyormuş gibi attığı artistik Instagram fotoğraflarını beğeni yağmuruna tutacağınıza kendinize zaman ayırın ve önce ailenizi ve cebinizi düşünün. Para kazanmak için bir şeyler yapın. Zaman çok önemli diyerek konumuza ufaktan geçelim. Yöntemimizi Fiverr platformunda ateşleyeceğiz. Dikkatle takip edin çünkü bu içerik altın niteliğinde bir içerik olacak. Satış bilginizin olmasına gerek yok. Tek ihtiyacınız olan günlük otuz dakika. Şu canım videoyu kapatıp da evde kuru kuru TikTok izleme. Harçlığını kazan, kolanın içine Mentos'u her zaman atarsın. Let's start with Fiverr. It's under the writing and translation section on Fiverr. Ne oluyor lan? Oğlum çevirin şunu ya. Ha, bu daha iyi. Hemen Fiverr'a girip olayı anlatıyorum. Fiverr'da yazı ve çeviri bölümünün altında tercüme yazan bir nane var. Ona bir tıklayın önce. Şimdi karşınızda yüzde yetmişlik kesimin hiçbir yabancı dil bilmeyip üç dakika içinde çeviri yapıp para kazandığı sayfa var. Peki nasıl yapılıyor? Fiverr'da bir hesap açıyorsun öncelikle. Fiverr'ı hiç bilmeyen arkadaşlar için kısaca bir anlatayım. Fiverr yeteneklerinizi paraya çevirebileceğiniz bir freelancer platformu. Yani grafik tasarımı biliyorsan, sayısal pazarlamaya hakimsen, yazı ve çeviri yapabiliyorsan, video animasyonlarla haşır neşirsen ya da hiçbir şey bilmiyorsan burada alıcılarla buluşup hizmet verebilirsin. Peki biz ne yapacağız? Biz sıfır İngilizce bilgimizle burada tercüme yapıp para kazanacağız. Ama buradaki çok eski ve tecrübeli satıcılardan bize sıra gelmez. İlanlarımız altlarda kalır diyorsan öyle bir yöntem göstereceğim ki buradaki vitrinde en öne çıkan eleman senden illallah edecek. Bunu anlatacağım ama videonun sonunu bekle. Şimdi buraya üye olduktan sonra hangi dile çeviri yapacağının bir önemi yok. İster Almanca İngilizce çeviri yap para kazan, ister Çince Urartuca çeviri yapıp para kazan. Neden biliyor musun? Çünkü Google Translate her dilden her dile çeviri yapar. Ama ben daha anlaşılır olsun diye size İngilizce Türkçe çeviri üzerinden örnek vereceğim. Şimdi diyelim Fiverr'dan bir tercüme işi aldık ve alıcı Türkçeden İngilizceye tercüme edilecek metni gönderdi. Ne yapacağız? Google Translate'ı açacağız. Vatandaşın gönderdiği Türkçe metni kopyalayıp Translate'e yapıştıracağız. Hepinizin bildiği üzere Translate amca saniyeler içinde bu metni İngilizceye çevirecek. Ama bu şekliyle göndermeyeceğiz vatandaşa metni. Dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Her ne kadar da Google Translate günden güne daha ileri seviyeye gitse de bazı çeviri hataları mevcut. Bu hataları çok basit bir biçimde kendiniz gidereceksiniz. Şöyle ki metni yapıştırıp çevirdikten sonra bu iki kutucuğun ortasındaki sağlı sollu oka bir kez tıklayın. Zaten bu işlemi yaptıktan sonra çevirdiğiniz metindeki hataları görmüş olacaksın. Eğer metni sağdaki Türkçe dilinde okuduğunuzda bir hata, cümle düşüklüğü, yazım hatası gibi hatalar yoksa yaslayın gitsin. Eğer bir tercüme hatası varsa bazı Türkçe kelimeleri değiştirerek bu işlemi tekrar tekrar yapın. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela müşterinin gönderdiği şöyle bir Türkçe metin var diyelim. Oraya gittik ama Rüstem adama ekşimişti. Şimdi her dilde olduğu gibi bizim dilimizde de başka bir dile çevrilemeyen benzersiz kelimeler ve cümleler var. Bu cümlede bulunan Rüstem adama ekşimişti cümlesi gibi mesela. E ne yapacaksın? Hemen adama ekşimişti kelimesini silip yerine eş anlamlısını gireceksin. Ne olur mesela? Rüstem adama çok kızmıştı. Bakın şu an metin anlamlı olmaya başladı. Olayı çaktınız mı? Demek istediğim şu. Bu işi yapacaksan adama göndereceğin metni İngilizce bilmesen dahi bir ele al. Karşılığı olmayan cümleleri değiştir. Müşteriye öyle gönder ki memnuniyet içinde müşterinin beğenisini kazanıp beş yıldız alasın. Olay bu kadar basit aslında. En önemli noktaya gelelim. Ben bu sayfada en ön sıraya nasıl çıkarım? En ön sıralara çıkman için buradaki yıldız puanları çok önemli. Eğer sen bir ilan açıp müşteri bekleyeyim dersen havanı alırsın. Bir şeyler yapman lazım. Mesela ne? Sana ufak bir taktik vereyim. Bir arkadaşınla ya da aile ferdinle anlaşıyorsun. O da senin gibi Fiverr'da bir ilan açıyor ve birbirinizle oradan sürekli alışveriş yapıp birbirinize beş puan veriyorsunuz. Ve ilanlarınızın altına memnuniyetle ilgili yorumlar yazıyorsunuz. Ne kadar çok arkadaşınla bu yöntemi tekrarlarsan öne çıkma olasılığın o kadar yüksek. Hem para aile arasında döner durur. Anladın sen. Satış yaptığında kazancından ufak bir komisyon alıyor. Arkadaşınla böyle bir ketempere yaptığınızda da komisyon kesecektir. Ama birbirinize beş yıldız verirkenki komisyonları reklam ücreti veriyor olarak düşünün. Ha ben bu ketenpereye girmek istemiyorum diyorsanız ilanınızın linkini Reddit, Twitter gibi tartışma sitelerinde alakalı konuların altına ekleyebilirsiniz. Bakın bu yıldız puanı çok önemli. Bir müşteri olarak düşünün. Diyelim ki bir hizmet alacaksınız ve Fiverr'a girdiniz. E şimdi beş yıldız almış bir satıcıya mı iş yaptırırsınız yoksa dört nokta üç yıldız puanı almış bir satıcıya mı iş yaptırırsınız? Seçim sizin. Aha da size hızlı satış taktiği. Bugünlük videomuz bu kadar. Son olarak bu tarz içeriklerin devamı için videomu beğenin, abone olun ve bildirimlerinizi açın. Bol kazançlar.